Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Bence bu video güzel geçecek <laughs> demeden önce çayınızı alın. Videomuzun hemen konusunu söyleyeyim. Kızılderililer Türk mü değil mi? Bugün onun hakkında birkaç şey söyleyeceğim. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar eğer çayınızı aldıysanız videomuz başlıyor. Şimdi çayı yere koydum, inşallah dökmem. Şimdi arkadaşlar öncelikle Kızılderililer kimdir, nedir, necidir? Önce bunları konuşalım. Arkadaşlar Kızılderililer bugünkü Amerikan toplumlarının, Amerikan toplumu değil de Amerika kıtasının yerlerini oluşturan insanlardır. Bunlar Aztekleri, Mayaları, hatta lisedeyseniz büyük ihtimal çoğunuz lisedesiniz. Aztekler, Mayalar görmüşsünüzdür. İşte Kızılderililer bu toplumların, bu medeniyetlerin temelini atan toplumlardır. Biraz değişik bir cümle oldu. Peki arkadaşlar bu Kızılderililer Amerika'ya uçarak mı gitti? Elbette hayır. Arkadaşlar şu bir kesin. Kızılderililer Orta Asyalı bir toplum. Orta Asya'dan göç etmiş bir toplum. Peki Orta Asya'dan Amerika'ya nasıl göç etti? Arkadaşlar elimde bir defter var. Öncelikle onu söyleyeyim, bazen notlarıma bakacağım. Milattan önce on iki ile on altı bin yıl önce arkadaşlar bugünkü Alaska ile Amerika arasında bir boğaz var. E, boğazın şu an ismini unuttum ama ekranın altına yazarım. İşte Orta Asya kavimli Kızılderililer önce Yakutistan üzerinden Alaska'ya geçiyor. Alaska ile Amerika boğazına bağlanan Bering Boğazı olması lazım sanırım. O zaman buz tutuyor arkadaşlar. Ve yıllar içinde, aylar içinde mi artık nasıl geçtilerse Amerika'ya oradan geçiyorlar. Yani teorimiz, teorimiz bu. Hatta teori değil, tamamen gerçek. Bana göre tabii ki gerçek. Çünkü çoğu bilim insanı da bunu kabul etmiş. Peki arkadaşlar Kızılderililer Türk mü demeden önce Kızılderililerle bizim ortak özelliklerimiz neler? Birinci maddemiz bu. Arkadaşlar birincisi dini inanç. Bildiğiniz gibi İslamiyet öncesi Türkler şamanizm, gök tanrı inancı gibi iki tane büyük inancı var. Ve Kızılderililer'de şamanizm ve gök tanrı inancı bugün bile hala gözüküyor. Bugün Amerika'da Kızılderililer, hatta Amerika değil, Amerika kıtasını kastediyorum. Amerika'da Kızılderililer çok çok azaldı maalesef. Ee, Amerika keşfedildikten sonra İngilizler, İspanyollar tarafından yaklaşık kırk milyon Kızılderili katledildi. Bunu da buradan belirteyim. Birincisi dediğim gibi arkadaşlar dini inancımız çok benziyor. Yaşayış biçimimiz. Mesela İslamiyet öncesi Türklere veya İslamiyet öncesi Türklere bakarsanız obada yaşayış biçimi vardır. Aynı arkadaşlar. Kızılderililer de aynı. Obada yaşıyorlar. Mesela bizdeki kurt motifleri, kartal motifleri, at motif, at motifi demeyeyim, at bizde gerçekten çok önemli zaten de. Adamlar da birebir aynısı. İkinci, dini geçtik. Biraz toplumdan örnek verdik. İkincisi ise arkadaşlar dil. Mesela arkadaşlar Ege Üniversitesi Türk Enstitüleri Başkanı, e, ismini hemen söyleyeyim. Doçent Doktor Ay Bey sanırım. Bir araştırması var, bir tezi var, onu okudum. Belki açıklama linkini bırakabilirim. üç yüzden fazla Kızılderilileri de Türkler Türk dili arasında ortak kelime belirliyor kendisi. Ya bu da gerçekten büyük bir işaret. Peki şunu da söyleyebilirim. üç yüz tane, üç yüzden fazla ortak kelimemiz var diye onları Türk demek kesinlikle doğru değil. Ama sadece dille kalmıyor bu iş. Mesela arkadaşlar örnek veriyorum. Dede Korkut'la Deli Dumrul diye hikayemiz var.
Bilenler bilmeyenler vardır içinizde. Dede Korkut hikayelerine geçen bir hikayedir. Aynı hikaye arkadaşlar. Kızılderililer dağıtıyorum. Deli Dumrul değil Demi Durmul diye ismi değişerek aynı Azerbaycan lehçesiyle Anadolu lehçesi gibi düşünebilirsiniz. Sadece isimleri değişiyor. Karakterlerin isimleri biraz değişiyor ama olay örgüsü aynı. Bu bile ortak bir toplumdan geldiğimizi gösteriyor. Şimdi diyeceksiniz Dede Korkut bin yüzlü yıllarda yazıldı. Onlar milattan önce on iki ile on beş bin yıl öncesi göç etti. Bu da gerçekten kafa karıştırıyor ama ortaklardan biri. Ayrıyetten şunu söyleyebilirim kitabıma not, defterime not aldıklarımdan. Arkadaşlar boy isimleri heh, en önemlisi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türklerde on iki hayvanlı Türk takvimi var. Ve Kızılderililer'de birebir aynısı on iki, on iki hayvanlı Türk takvimi var. Ve neredeyse tüm hayvanlarda yer yer hani bir saat düşünün. Atıyorum üçü gösteren hayvan attır. Türklerde de aynıdır. Kızılderililer de aynıdır. Birebir aynı. E arkadaşlar bana sorarsanız Kızılderililer Türk. Yani ben onları yüzde yüz Türk kabul ediyorum ama daha fenotip araştırmaları yapılabilir, D N A araştırmaları yapılabilir. Bence yapılsa bizim içimize çok, bizim için, bizim için için bizim için arkadaşlar çok daha iyi olur. Çünkü Kızılderili şu an fotoğrafı ekrana koyuyorum ve Doğu Türkistanlı atalarımızın fotoğrafını koyuyorum. Birebir aynı bu arkadaşlar. Birebir aynılar. Adamların D N A'sı bozulmamış, bir şeyle kaynaştırmamışlar. Zaten bugün bile hala koruma altındalar. Amerika'da, Amerika ülkesinden, Amerika devletinden örnek veriyorum. Kendi yaşam alanları var. Oraya giriş çıkışlar yasak. Orada gerçekten şu an güzel bir şekilde koruyorlar ama geçmişte yaptıkları yüzünden koruyorlar. kırk milyondan fazla insanı öldürdüler. Dediğim gibi arkadaşlar bazı ortak özelliklerimiz var. Din, boy isimleri, takvim, dil olarak dört beş başlıklı inceleyebiliriz bunları. Bunlar gerçekten çok büyük şeyler ha. Çok büyük şeyler. Arkadaşlar ayrıyetten şunu da belirteyim. Sümerliler de çok benziyor bize. Onunla ilgili başka bir videoda çekeceğim. Şimdi Kızılderililer hakkında kitap önermek istiyorum sizlere. Hatta arkadaşlar Kızılderililer değil, içinde Kızılderili konusunu da barındıran kitaplar öneririm. Şimdi arkadaşlar birinci kitabımız Turan Diller diye bir kitap var ama bunu bulabilir misiniz bilmiyorum. Kitap fuarında bir tane abi beni yanına çağırdı. Sohbet muhabbet derken Kızılderililer diye kitabı varmış. Ben de bunu aldım okudum. Hatta şöyle imzaladık. bir Ocak, ya pardon on bir Ocak iki bin yirmi beş. Şöyle içini gösterecek olursam çizdiğim yerlerden göstermek istiyorum size. Şöyle arkadaşlar çizdiğim yerler var. Sarı sarı göstereyim. Ya çok önemli bir şey var mı diye okuyorum yani uzun çünkü. Mesela arkadaşlar ancak Meksikalılar eski Kızılderili kültürünü milli kültürleri saymaktadır diye bir yazı var. E, kaynakçası arkadaşlar yok, ne kadar güvenilir bilmiyorum ama ben abiyle sohbet ettiğim için aldım. Çünkü gerçekten kendisi Amerika'da yaşamış. Hatta kendisinin Amerika'da fotoğrafları var, Kızılderililerle çekilmiş sohbetleri var, YouTube'da röportajları var. Şu kitabı tekrardan göstereyim, alıp okuyabilirsiniz. İkinci kitabımız yine kitap fuarından aldığım bir kitap. Türk Tarih Kurumu'ndan çok ucuz bir kitap. Bu Afet İnan'ın bin dokuz yüz otuzlarda çıkarttığı bir kitap. Türkiye Halkının Antropolojik Karakterleri ve Türkiye Tarihi. Arkadaşlar bunda aslında Kızılderililer hakkında çok bir bilgi yok ama bilgi yok ama ben şunun için size söylüyorum. Kızılderililerin fenotipleri D N A'ları ile bu kitapta Türklerin D N A'sını karşılaştırabilirsiniz. Ayrıyetten bu kitapta Sümerliler, Türkler hakkında D N A bilgilerine de sahip olabilirsiniz. Afet İnan gerçekten güzel bir kitap çıkarmış. Kitabın, şu, kitabın sonunda da şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar E, boyları, kiloları insandan insana, bölgeden bölgeye göre güzel bir grafik çizmişler. Şöyle göstereyim kitabı. Diğer kitap arkadaşlar, ben bu kitabı bu kitabı kanalda çok gösterdim. Zaten artık anlatmaya gerek yok ama kısa bir özet geçeyim. Zafer Toprak antropoloji tarihini anlatıyor ama Türkiye için antropoloji tarihini anlatıyor. Yani Atatürk zamanından başlayarak antropolojiyi anlatıyor. Sümerliler, Kızılderililer, onlar bunlar, şunlar. Yani bütün medeniyetlere anlatıyor. Bütün demeyeyim de Türk olduğu düşünülen medeniyetlere kanıtlarıyla anlatıyor. Atatürk'ün birinci ve ikinci Türk Tarih Kongresi'ni anlatıyor. Yani bu kitap benim en beğendiğim kitaplardan biri, zaten şuradan görebilirsiniz. Bu kitabı da alıp okuyabilirsiniz. Bence diğer kitabımız daha çok güzel. Türk Tarihinin Ana Hatları, Kemalist Yönetiminin Türk Tarih Tezi. Türk Tarih Tezi'nden size bahsedeyim arkadaşlar. Türk Tarih Tezi biraz önce de bahsettiğim gibi Sümerliler, Mayalar, Kızılderililer, yani Kızılderililer de otomatik Mayalar da, Hititliler, Erztürklüler gibi kavimlerin Türk olduğu düşünülmekte. Bununla ilgili çalışmalar yapılmakta. Türk Tarih Tezi bu. Ve bu kitapta Türk Tarih Tezi'nin ne olduğunu, içeriğini, Atatürk zamanında derslerde okun, okutulan tarih bilgilerini bu kitapta öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Yazı fontlarını şöyle göstereyim. Tesadüfen çizdiğim bir yerde açılmış. Yazı fontları biraz arkadaşlar küçük ama okuması zevkli bir kitap. Ama altyapınız varsa alın bunu. Önce bahsettiğim diğer kitapları okuyun. Ardından bu kitabı okuyabilirsiniz. Ve arkadaşlar son kitabımız Atatürk ve Kayıp Kıta mı? Kayıp Kıta mı Mayaları anlatan bir kitaptır. Sinan Meydan'ın eseridir. E, Mayalar da otomatik Kızılderililerin geleceği olduğuna göre, onlardan türemiş bir kavim olduğuna göre. Aslında bu kitabı şöyle sözümü kestim. Kendi sözümü kestim. Değişik bir şey oldu ama bu kitap arkadaşlar Atatürk'ün Türk tarih tezini atma sebeplerinden, atma girişimlerinden en baş yani. Bu kitap bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar dayanıyor. Zaten Türk tarih tezi bin dokuz yüz otuz yılların sonunda başlıyor. Yani bu kitap Atatürk'ün Türk tarih tezine niye başladığını, nasıl yol gösterdiğini Atatürk'e, hangi kitabı okuyarak, hatta H C H C Wells'in Dünya Tarihini, bende de şurada var. Bu kitabı okuyarak bunlara merak salıyor ve ardından Meksika'ya Tahsin Maya'yı gönderiyor arkadaşlar. Soyadından anlayacağınıza göre Tahsin Maya Meksika'ya elçi olarak gönderiyor ama o adam elçilik yapmıyor. Tamamen Mayaları araştırıyor. Ortak kelimeler tespit ediyor. Ortak kültürler tespit ediyor. Bu kitap gerçekten çok mükemmel bir kitap. Bence aralarında okuyacağınız ilk kitap bu olsun. Gerçekten sürükleyici, Mayalar hakkında güzel bilgi veriyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Uzun zaman sonra çektim. Sınava kırk beş gün kadar bir süre kaldı. O yüzden kırk beş gün içinde video atabilir miyim bilmiyorum ama Sümerliler hakkında çok hani garanti veriyorum. Sümerliler hakkında video gelecek. Sümerliler Türk mü değil mi? Ve Sümerliler kitap önerileri hakkında. Arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Daha fazla bilgi öğrenebilirsiniz. Beni de mutlu edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.